Yok Allah'a çok. Bir Allah'a can borcum var.
Peki şimdi Türkiye'de son bir yılda borçlu sayısı artmış.
Evet doğrudur.
Bir sürü insan icra takibine takılmış.
Heh, ama tamam çok çok katlanıyorum.
Hı.
Git yemek yerleri harpadan dolu. Alışveriş yok da bu kadar millet bir olsaydı para beni de alacaklar.
Diyorsun bu devleti mi dolandırıyorlar?
Vallahi ben şimdi gelirken şu yemek yerine girdim. Yemek yerine baktım. Vallahi şöyle ben hayatımda hiçbir kere yemek yemedim. Bir kere oğlum Yusuf'a dıktı beni. Zenginim de. Param da var, pulum da var, dükkanım da var.
Var.
Ama daha bir kere gelip de yemek yemedim ama ben.
Oo. Sen iyi geçiniyorsun o zaman.
Niye geçinmem? İyice geçinirim tabii. Evimde pişiririm, ıspanağımı geçinirim. Ama yok gidersen sen şeyciyi koymazsan, kebapçıyı koymazsan, künefeciyi koymazsan tabii geçinemem.
Hı hı. Ha? Peki insanlar...
Gidip saçını boyattırırsan, hayatımda saçımı boyatmamışım ben. Gözümü yıkamamışımdır ben.
Hı hı.
Ispanağımı aldım, kıymamı alırım, pişiririm, yerim, geçiniyorum Allah'a çok şükür.
Hı hı.
Kocama 20 sene yardım ettim, emekletmedi. Kocamın da emeklisi var Allah'a çok şükür. Her şey var, çok şükür. Vallahi yokluk yok, yokluk yok.
Geçiniyorsun. Allah Allah.
İnanmıyorum ben.
Evin var değil mi?
Var, evimde var.
Peki mesela asgari ücretle geçinen birisini düşün.
Geçinemez, geçinemez. Geçinemez. Ona bak, orada dur. Ev kiraları 5 milyon beğenmediğim Bağcılar'da.
Hı hı.
Onu geçinemez. Ama geçinemez de kızım, ayağında ayakkabı yok, girmiş yemek yiyor yavrum ya.
Aç.
Ayağında kelik ayakkabı. Nasıl aç? Evde pişirsin bir kilo ıspanağı. Oraya ne kaç lira, kaç lira ödeyecek bu mağazaya?
Evet. Çalışıyordur, çalışıyordur.
Kızım tamam, bu hafta sonu geçsin alsın da yesin pişirsin. Allah'ın tavuk dönerini niye alıp yiyor? Geçsin bir tavuk alsın pişirsin de yesin.
Yani yemesin dışarıda.
Yemesin tabii dışarıda. Dışarı dünya para. Ötün diyor sana bir Yusuf'a dıktılar.
Hı hı.
Ben hiçbir şey yemedim. Bir tane çiğ köfte, bir tane ne 350 lira ödedik. Vallahi acıdım. Niye vereyim ki 350 lira? 3 kilo kıyma alsaydım evimde tüm orantam doyardı.
Ama insanlar dışarı çıkıp sosyalleşmesin mi?
Yesinler, sosyalleşsinler ama yemek mi yesinler? O bir yenir. Bir doğum günü olur.
Çay, mesela çay 11 lira olmuş.
Karısının bir doğum günü var, götürsün yesin.
Hı hı.
Bir şey doğum, evlilik yıl dönümü olsun, götürsün yesin. Her zaman mı yesin?
Her zaman yiyorlar diyorsun.
Her zaman yiyorlar. Git bizim dükkanın önünde ben görüyorum. Ayağında kelik yok, girmiş yemek yiyor.
Açlıktan ölsünler zaten. Ya abla dışarıda yemek yemek de artık bazı toplumlar için lükse kaçıyor. E yaşamasın o zaman, ölsünler en basitinden. Orta Doğu'nun en ucuz ülkelerinden biriyiz. Peki bunun sebebi, ben size soruyorum bu sefer. Neden?
Neler?
Neden? Ben Erdoğan. Tamam Tayyip onu geçtim. Tayyip'in zaten onu geç.
Tamam.
Ben başka bir şey söylüyorum.
Ülkemiz...
Abla bak fakiriz. Bitti. Fakirlikten oluyor. Bu halk böyle gerizekalı oldukça böyle devam edecek.
Ha vallahi doğru. Yemin
Ya diyorlar asgari ücrete zam gelecek. 9500 olacak. Abi benim aldığım para belli 5500. Ben bununla geçinemiyorum. Bir dakika. 9500 yapacaksın. Doğalgaza zam, elektriğe zam, yemeğe zam, içmeye zam. E ne yapacağız?
Ya aynı yola çıkıyor yani, değişen bir şey yok. Burada aslında kısır bir döngü var. Bak böyle yapsalar, hani nasıl diyeyim? Tayyip 20 senedir iktidarda ya. 2 senede bir başka yani değiştirseler belki başkası daha iyi yapacak. Hani nasıl diyeyim? Ya şu an dünyada en uzun Tayyip Erdoğan, sonra da Merkel geliyor. Peki diğer ülkeler neden 2 senede bir iktidar değiştiriyor? Hani tamam bu yaptı, belki yenisi gelecek daha iyi yapacak. Bu halkın elinde olan bir şey ama bizim halkımız beyinsiz, gerizekalı.
Şimdi telefonu çıkar diyecek olsa telefon iPhone 11 ama daha 2 ay taksidi var. Yani daha taksidi var.
Telefon borç telefonu mu borç?
Tabii bu borç, telefonun borcu var. Nasıl veririm ben bunu? Niye bir ay çalışarak alamıyorum ben bunu yani? Yani adamlar buraya geliyor. Ben buradan hiçbir yere gidemiyorum yani. Ben de gezeyim. Ben niye buradan çıkıp başka ülkeye gezemiyorum? Çok kötü yani. Hiç sonumuz iyi değil yani.
Niye lokantaya gidiyorsun?
Lokantaya ben en son ne zaman gittiğimi hatırlamıyorum. Adalar var ya, büyük büyük adaya gittim. Büyük adadaki balık restoranlarında bir tane Türk yok. Hepsi yabancı turist yani, turistler geliyor. Bir yemek mesela balık yemeği 200 lira. Biz niye yemiyoruz? Onlar geliyor yiyor tabii.
O kadar iğrenç bir şu an devirdeyiz ki yani. Bir de almışlar, açmışlar kapıyı Suriyelilere, onlara bunlara acıyorlar. Siz kimsiniz acıyorsunuz?
Ben bir şey
Seçimler yaklaştı, Erdoğan patlattı.
Patlattı. Erdoğan mı yaptı diyor.
Evet ablacığım. Oyun oynuyor abla. Seçimler yaklaştı ya, oyları erteleyecek. Oyun oynuyor. İşe yarar abla.
Neden?
Neden işe yarasın?
Yaramıyor mu?
Zaten başbakan adam.
Yaramıyor mu?
Zaten cumhurbaşkanı.
Patlattı her yerde bombaları.
E tamam patlattı, o zaman oyu vermezlerdi ona. O adam o kadar düşüncesiz mi patlatsın?
Şu çocuğa bir sakıl versin ya.
Ya geçinmesini bilen geçiniyor zaten.
Nasıl geçiniyorsun?
Geçiniyorsun. İnsan çalışmadan nasıl geçinebilir?
Yani şimdi son verilere göre Türkiye'de her 4 kişiden birisi borçlu.
Ona göre de maaş alıyorsun. E tamam, ona göre de maaş alıyorsun yani.
Mesela 5500 lira maaş aldığını düşünürsek asgari ücret.
E
Şu an İstanbul'da ne kadar kiralar?
kabul etmeyeceksin. 4000, 5000, 6000 kabul etmeyeceksin o maaşı. Başka yerde daha fazla para da alabilirsin.
Ne kadar alabiliyorsun en fazla?
Yani 10-15 bin lira alıyor millet. Ha ben kendim 10 bin lira alıyorum.
Nerede alıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ayakkabıcıyım.
Ayakkabı işinde.
Evet.
Peki tek başına bir 10 bin liraya alsan geçinebilir misin? Bir evi geçindirebiliyor musun?
Geçinebilirim. Geçindiririm.
Nasıl?
Ya işini bilen herkes geçinebilir doğrusu.
Yani biz sokakta aslında sorduğumuzda pek böyle şeyler duymuyoruz da merak ettim bu formül nedir diye.
E işte geçinmesini bilen geçinir. Masrafını ona göre yapacaksın.
Ha, biraz o şeyi açıklarsan biz de insanlara aktaralım, onlar da öyle yapsınlar.
Yani işte düşünerek harcayacaksın abla.
Nasıl?
Düşünmeden misal şimdi cebimde 1000 lira var diyelim.
Hı hı.
Girerim şimdi cebimde yarını düşünmeden harcarsam geçinemem. İleriyi düşünerek harcayacaksın.
Aha. Mesela markete gittin, evde
Eşyalarını alırsın ama yarını düşünerek alırsın.
şimdi sen elinde 300 lira var. Markete gittin, undur, makarnadır, temel ihtiyaçları aldın.
Ama yedek ha.
Ama 500 lirayla çıktın.
Ama yedekte para bırakırım her zaman.
O zaman geçinirim.
Yok, var olanı da götürdü.
Yo, geçinirsin yani. İşini bilen herkes geçinebilir yani.
Evet.
Var.
Ne kadar borcunuz var? Çok mu?
Yeteri kadar var.
Neden bu borç yapıldı peki? Ne içindi yani?
Ya ülkenin durumuyla ilgilidir.
Yok, siz neden yaptınız bu borcu? Yani hangi ihtiyacınızı almak içindi?
Ben ihtiyacımı ev içindir.
Hı hı.
<laughs> İşe gireceğim.
Yani mesela temel ihtiyaçlar mı bunlar?
İşe gireceğim. Temel ihtiyaç zaten o ayrı bir konu da.
Hı hı.
Ev alacağım. Ev kirasını veremiyorum. Onun için borç alıyorum. Borçlar birikiyor. İşten de çıkıyoruz. Yeteri kadar maaş ücret alamadığımız için. Asgari ücrete zam gelecek de bu sefer yine diğer eşyalara, malzemelere, ne bileyim ihtiyaçlara da zam gelecek.
Gelmesi lazım.
Yine yetmeyecek. Yani eğer maaşa ücret zam getiriyorsa ülkenin durumu yine kötüye gider bence.
Hı hı. Bu ekonomi niye böyle?
Ekonomi başımızdakiler sağ olsun.
Ne yapıyorlar yani böyle bu hale getiriyor?
Bunu söylememe gerek yok. Ben Silivri'den çekiniyorum. <laughs> Oraya gitmek istemiyorum. Vallahi hiçbir şeye dikkat etmiyoruz. Şu an geçinmeye çalışıyoruz da geçinemiyoruz. Kuzenimin evinde kalıyorum şahsen.
Borcunuz var mı? Bunu soruyoruz aslında.
Ha, borcumuz çok. Çocuklar okuyor, borç çok. Gözlüğüm bak işte kırıldı.
Hı hı.
6 aydan beri hastaneye gideyim, bir kere işte numara alamıyorum.
Temel ihtiyaçlar için borç aldınız.
Tabii borç aldım temel işte.
Şu an ödeyemiyorsunuz mu?
Ödeyemiyorum tabii, zorluyorum.
Peki çalışıyor musunuz?
Emekli.
Emekli maaşıyla mı bunu halletmeye çalışıyorsunuz?
Evet, evet.
Eviniz kira mı?
Kendi evim.
Kendi eviniz. Biraz bu avantaj sağlıyor galiba.
Evet ama sağlasana olacak kızım. Elektrik, su, doğalgaz aldı başını işte gidiyor. Gez şu sokakları gez. Binlerce öğrenci bak, binlerce öğrenci. Hepsi üniversite mezunları sokaklarda boş.
Hı hı. Şimdi az önceki teyze de diyor ki nasıl geçinemiyor bu insanlar? Niye lokantada gidip yemek yiyorlar? Siz gidiyor musunuz lokantaya?
Vallahi ben lokantanın hayır yanından geçiyorum.
Hı hı.
Bakıyorum böyle gidiyorum.
Yani lokantaya gidemez mi insanlar?
Ya kızım işte gider ama bizim gibi gariban insanlar işte gidemez. Kafenin önünden geçiyorum.
Hı hı.
Böyle bir bakıyorum, merak ediyorum. Cebime bakıyorum, cebimde para yok. Hemen öğrenci aklıma geliyor. Çocuk oku diyorum, öğrenci oku diyorum. Ama bu aklıma geliyor.
Şükür geçiniyorum ben. Hiçbir sıkıntı yok.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Benim haftalığım 3000, 3,5 lira.
Haftalığın 3 aylık şeye mi geliyor?
3,5 lira evet.
13'e falan mı?
Aylık 13 milyar falan para geliyor.
Ne iş yapıyorsun peki?
Ayakkabıcı.
Ne, ayakkabı mı üretiyorsunuz?
Ayakkabıcı. Yaptığım ayakkabılar bunlar.
Üretiyoruz arkadaşım zaten.
Üretiyoruz.
Sizin kendi iş yeriniz.
Yok, kendi işimiz yeri değil. Başkasının.
Başkasının yanında çalışıyorsunuz. Mesaiye kalıyor musun?
Hayır. Saat 10'da işe gidiyorum. Saat 9'da da eve geliyorum.
Yani 3 saat mesaiye kalıyorsun.
Telefonu nereden çıkarayım ha?
Türkiye'de yasal çalışma saati 8 ya.
Ha? Telefon taktım yoktur.
İş yeriniz nerede?
Çıkarttım telefonu. Beyazıt'ta.
Beyazıt'ta.
Evet.
Tamam, biz kanalımızda önerelim. Böyle güzel bir iş varmış.
Tamam, önerin.
Şey var mı, eleman arayışı var mı?
Bir sürü eleman arayışım var.
Ne yapıyorsunuz? Ayakkabının
İmalatını yapıyoruz. Tam bu şekilde getiriyorum, bırakıyorum ayakkabıyı.
Baştan sona siz üretiyorsunuz.
Komple üretim yapıyoruz.
Hı hı. Kaç yıldır bu işte çalışıyorsunuz?
Kaç yıldır? Ben 5 yıldır bu işin içindeyim.
Anladım. Peki kirada mısınız?
Kiradayım, evet.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
Kira, şu an 2,5 lira kira ödüyorum.
Güzel. Nerede?
Evet. Tek oturuyorum ben. Tek yaşıyorum.
Tamam, nerede? Hangi semtte?
Ailemden ayrıldım. 100 yılda. Evet, 100 yılda.
Bağcılar'da değil mi? 2500 liraya kiraya çıkmışsın.
Evet, evet.
Güzel.
Tek yaşıyorum.
Hı hı.
İki oda, tek başıma oturuyorum, yaşıyorum. 10 numarada geçiniyorum. Bir de 6 aydır falan oldu. Gaziantep'teydim. Ailemden ayrıldım, buraya geldim.
Ekonomi çok kötü abla. Artık ekmek bunu 2 liraya aldığımız ekmek şu an 5 lira olmuş, biliyor musun?
Hı hı.
Çok az.
Sen çalışıyor musun?
Ben çalışıyorum abla. Çalışıyorum. Tekstilde çalışıyorum.
Hı hı.
Dünyanın sonu gelmiş yani, o kadar söyleyeyim sana. Ben okuyordum.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Ben maaş 3,5 alıyorum.
3,5.
3,5. Evet.
Peki kaç saat çalışıyorsun?
Saat 8'den akşam 7.30'a kadar.
12 saat neredeyse çalışıyorsun, 3,5 lira maaş alıyorsun.
Evet. Evet.
Peki
Bize para mı var abla cebimizde kafeye gidelim Allah aşkına ya. Cebimizde para olsa biz her yere gireriz yani.
hı hı.
Ama para yok, kıtlık gelmiş, kıtlık. Kıtlık gelmiş.
Niye böyle sence?
Niye böyle lan? Erdoğan yapmış abi, ne olacak bu başka?
Erdoğan yüzünden mi?
Ben Erdoğan'a küfür etsem mi?
Erdoğan yüzünden abi.
Pardon bir saniye. Ben Erdoğan'a küfür etsem hayır hayır etmeyeceğim.
Etme, hakaret eder.
Beni içeri atarlar mı? Ben burada bir
Atarlar.
36 yıldan yargılanırsın kardeşim.
dakika. Ne güzel, ben burada et yemiyorum. Belki hapishanede bana et verirler abla, yemin ederim bak vitaminsizlikten rengim soldu.
Hiç borç yok, kullanmıyorum.
Hı hı.
Allah bankaların belasını versin.
Peki nasıl geçiniyorsunuz?
Bitcoin üzerinden. Evet.
Bitcoin'e mi yatırıyorsunuz?
Sadece borsa.
Kazanabiliyor musunuz?
Çok şükür işte çarkımız dönüyor. Şimdi banka hesabı kullanmamaya çalışıyoruz. Zaten var da kullanmamaya, yani %90 kullanmıyoruz. Onun için yani hep nakit.
Borçlanmamak için mi kullan?
Borçlanmamak için. Herkes borç içinde. Devletin %90'ı zaten gene onlar da borç içinde. Onlar yüzünden böyle.
Ne yaptılar da böyle oldu?
Vallahi her yere yatırım yaptılar, bir bize yapmadılar.
Adalet Bakanlığı yeni icra müdürlükleri açtı.
Evet.
Açacak daha doğrusu. Türkiye'de her geçen gün insanlar daha fazla borçlanıyor. Biz de vatandaşa soruyoruz. Sizin borcunuz var mı?
Tabii ki borcu olmayan bir insan yok ki.
Ya zaten aynen 4 kişiden.
Yani borçsuz bir insan yoktur. Hiç borcun olmasa bankaya borçlanıyoruz.
Sizin ne durumda peki? Yani borcunuz var mı ve icralık
Borcum var, yok icralık falan diyelim. Ne diyorum yani?
nasıl zorlanıyor musunuz peki?
İlla ki tabii ki neden? Bu hayat şartlarından, pahalılıktan ister istemez zorlanıyoruz ama bir şekilde hallediyoruz yani çalışıyoruz, ediyoruz.
Hı hı. Bir şekilde hallediyoruz.
Hani az yiyoruz, idare ediyoruz ama hallediyoruz.
Hı hı.
Ne yapalım?
Neden böyle sizce? Yani neden bu ekonomi bu halde?
Vallahi biz de bilmiyoruz ki neden acaba böyle, niye acaba böyle, ne olacak, nereye kadar gidecek? Biz de bilmiyoruz yani.
Hı hı. Önünüzü göremiyorsunuz.
Yok.
Önümüzü göremiyoruz, kimse önünü göremez yani. Ve gidişatımız daha kötüye gidiyor. Şu anda Tayyip, onu iyi görüyoruz ama o da gidişatı bozdu.
Hı hı. Daha önce Erdoğan'ı destekliyordunuz. Hala destekliyorsunuz.
Yani evet. Ama böyle giderse o da kaybedecek. Yok.
Desteklemeyeceksiniz mi?
O da kaybedecek. Hani benim düşüncem tabii ki halkı bilemem, insanları bilemem. O benim fikrim. Biz istiyoruz ki hiçbir şeye zam yapmasın, bize de aşırı zam koymasın.
Hı hı. Peki.
Hani bize zam koyuyor, bize akşam zam koyuyor, sabahtan kepçeyle geri alıyor bizden. Biz bunları istemiyoruz.
Hı hı.
Seçim öncesi her şey çok güzel. Seçim olduktan sonra her şey bombok.
Hı. Sizde de var mı borç? Vatandaş ne durumda diye soruyoruz.
Bu Türkiye'de borçsuz bir Allah'ın kulu yok, tamam mı? Herkes borçlu.
Var sizde de demek ki.
Herkes borçlu.
Olmayan kim var ki?
Hı hı.
Herkes borçlu.
Sizler yok mu borçsuz kimse yani, var mı?
O kadar zor ki. Pazara gidiyorsun, 200 liradan bir şey alıp geri geliyorsun. Mağazaya gidiyorsun, bir çamaşır alamıyorsun. Nereye gitsen her şey borç. Kredi kartını çekiyorsun, ödeyemiyorsun. Bir bakmıyorsun ki çıkmış 6-7 milyara, aldığın 3,5 milyar emekli maaşı. Ödeyemeyince ne olacak? Borç borç üstüne yığıyor mecbur.
Yani siz temel ihtiyaçlarınız için
Evet.
Evet, başka ne olacak?
borçlanıyorsunuz değil mi?
Boğazımız için başka bir şey ne ya?
He, boğazımız için temel...
Ona?
Eskiden borcumuz da yoktu, güzel de geçiniyorduk. Bu kadar böyle değildi.
İyisi olacak yani.
Nasıl iyisi olacak?
Hayırlısı neyse olsun inşallah.
İnşallah seçimlerden sonra daha iyi olur.
Peki, peki sağ olun.
Beklediğimiz şey inşallah umutlarımız olur. Ne bileyim, bilmiyorum.
Vallahi yapacak bir şey.
Adalet Bakanlığı yeni icra müdürlükleri açacak. Türkiye'de artık icralık olan insan sayısı arttı. Biz de vatandaşa soruyoruz. Borcunuz var mı? İcraya düştünüz mü?
Kimin borcu yok ki? Herkesin bir borcu var. Yok, daha devam ediyor. Çocuk ödüyor. Ben ödemiyorum. Birkaç sefer bana mesaj geldi gecikti diye. Onu da bazen zor ödüyorum.
Borcunuz var mı? Ne durumdasınız?
Ya borcum var ama ödüyorum yani.
Ne kadar bir borcunuz var?
Yani 30 bin civarı.
Peki bu borcu nasıl yaptınız? Ne için?
Ya ev aldım, ödüyorum.
Ev aldınız. Ne zaman aldınız evi?
3 yıl oldu.
Ha, şimdi <laughs> almak pek mümkün değil galiba.
Ya o kafayı çalıştırmaya bağlı.
Hı hı.
Yani değerlendirmesini bilen yapabilir yani.
Yani şimdi kafayı çalıştırdığınız için mi yoksa son 2 yılda ekonomi dengesi şaştığı için mi?
Ve yani ben ya ekonomi şaşabilir ama biz de ona göre ayak uyduruyoruz.
Hı hı. Yani siz şeyi bekliyor muydunuz?
Ne?
O evi aldığınız zaman bir yıl sonra bu evin fiyatı 1,5 milyon, 2 milyon olacak diye bir beklentiniz var mıydı?
Yani onu öyle bir beklenti yoktu.
Evet, anladım. Peki nasıl geçiniyorsunuz? Yani bir yandan borç ödüyorsunuz.
Çalışıyorum. Çalışıyorum.
Kısıtlamaya gidiyor musunuz aldıklarınızdan?
Yok, hayır, şu anda hayır.
Gayet istediğinizi alabiliyorsunuz.
Gayet şu an. Evet, şu anda alıyoruz yani.
Peki asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yok, hayır.
Daha üstü mü?
Daha üstü.
Borcum yok. Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Borçlanmamaya çalışıyorum. Ama desen ki sosyal hayatın var mı? Yok.
Hayat pahalı, 3,5 milyon maaş alıyorum. 1 milyon küsür lira fatura ödüyorum. Geriye kalıyor 2 milyon 400 lira falan yani. Düşün bu.
Kirada oturmuyorsunuz sanırım.
Kirada oturursan hiç yaşayamazsın.
Kendi eviniz. Hı hı.
Hemen intihar etmen lazım. Bu kadar zor da şimdi fazla konuşmak istemiyorum. Benim çocuklar var şimdi, bir yerlere şey yapması falan lazım yani.
Ha, diyorsunuz vatandaş kendini de ifade edemiyor yani.
Başım belaya girmesini istemem yani. Edemezsin. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Peki
Valla biz bugüne kadar hiç borç yapmadık.
Hı hı.
Ev almayı planlıyoruz bir ay içinde. O zaman bakacağız nasıl oluyor.
Şu dönemde ev almak biraz zorlayıcı herhalde.
<laughs> Yapılacak bir şey yok. 6,5 lira kira veriyoruz.
Hı hı.
Ama mantıkla düşünürsek kredi ödemeyi daha uygun buluyoruz.
Hı hı.
Bu 6-7 aydır daha da kısıtlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sınırlı, artık sınırlara çıkıyoruz.
Peki neden ekonomi bu durumda sizce?
Ekonomi iyi günler beklemiyor. Hepimiz farkındayız. O yüzden
Ne yapılması gerekiyor?
göreceğiz, yaşayacağız. Ne yapılması gerekiyor?
Ben hiç memnun değilim abla.
Yani yapacağımız bir şey yok.
Hı hı.
Bekleyeceğiz.
Borca girmeye gerek yoktur yani.
Özellikle dikkat ediyorsunuz o zaman.
Aynen. Evet.
Peki nasıl geçimi nasıl sağlıyorsunuz?
Geçimin çok şükür geçiniyorum elhamdülillah, çok şükür. Muhtaç değilim, aç da değilim, açıkta da değilim elhamdülillah, çok şükür.
Hı hı.
Aynen.
Kısıtlamaya gidiyor musun? Markete giderken daha az alayım, şöyle yapayım filan.
Valla öyle bir şeyler yapmıyorum.
Hı hı.
Yaptığım yoktur, evet. Yaptım desem yalan oluyor ama dikkat ediyorum yani. Borca girmemek için, aynen.
Adalet Bakanlığı yeni icra müdürlükleri açmaya başlayacak yakın zamanda. Türkiye'de borçlu sayısı artıyor. Siz ne durumdasınız? Borcunuz var mı?
Şu an icralık borcum var, doğrudur. Tam üzerine bastınız.
Borcunuz var.
Yani tam üzerine bastınız.
Nasıl peki ödeyebilecek durumda mısınız?
Yani çalışırsak SSK bunu sen kesiliyor ister istemez.
Hı hı.
Hemen IBAN'a düşüyor.
Hı hı.
Çamaşır makinesi aldım.
Hı hı.
Ödeyemedik daha sonra. Biliyorsun 3 yıldır sanırım Türkiye durumu ortada zaten.
Hı hı. Şu anda çamaşır makinesi borcu için icralıksınız.
Evet, evet. Çok çalışmak az ücret. Mesai oluyor. Onun dışında mecburen çalışmak zorundayız. Çünkü çocuklar da var.
Bütün bunların içerisinde bir de borcu ödemeye çalışıyorsunuz.
Bir de borcumuz oluyor. Bir de enflasyon biliyorsunuz zaten uçup gidiyoruz.
Hı hı.
2023'te. Allah sonumuzu hayretsin diyorum.